Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Doktor Doğan Akdeniz hocamız bizlerle beraber. Hocam şeref verdin, hoş geldin.
Biz de şeref duyduk.
Seni YouTube'da görmek büyük mutluluk.
Asıl beni yani unutmuşuz YouTube'da çıkmayı.
<laughs> Sonunda geldin. Koray Kamucu da kamera arkasından bizi izliyor.
Evet.
Onu da geçen gün çektik. Çok da güzel video oldu. Bugün hocam arkamızda yine özellikle Doğu Akdeniz'i görüyorum.
Haritalarla başlıyoruz.
Haritalarla başlayalım. Bir tehlike mi var hocam? Doğu Akdeniz'de ne oluyor?
Ya özellikle Yunanistan referanslı çok şey oluyor. İşte bu 12 mil durumları var. 12 mili çıkartmayla ilgili durumlar var Yunanistan'ın.
Hı hı.
Bunun beraberinde getirdiği birçok şey var. Bunlardan bir tanesi de Aşil kalkanı. İşte şu siyah olan görünen yerler baktığınız zaman bizi böyle tecrit etmek istedikleri, bizi hapsetmek istedikleri bölgeyi gösteriyor. Aşil kalkanı. Aşil kalkanın Yunan mitolojisinde önemli bir yeri var bu arada. Truva filmini hepimiz Aşil <laughs> oradan da gelebilir.
Aşil tendonundan da o Aşil'in oradan geldiğine. Truva filminde zaten başrolde Aşil.
Biliyoruz o filmle de çok alakalı. Orada da Brad Pitt oynuyordu sanıyorum değil mi onunla ilgili de.
Brad Pitt oynuyor.
İşte Aşil'in annesi şey yapıyor, onu ölümsüzleştirmek için böyle o şey sihirli suya nehre batırıyor. Topuğundan tutuyor. Bütün her yere o su temas ediyor ama bir tek topuğundan temas etmiyor. Hatta bir sahne vardır böyle Truvaların da biliyorsunuz böyle işte Hektor vardır. Hektor'u öldürdüğü bir sahne vardır.
Müthiş sahnedir.
Sürükleyerek getirir falan mesela orada.
Acayip bir sahnedir.
İşte bu değil mi?
Bana yaşattın şu an hocam. Ben çok seviyorum Truva'yı.
Yaşandı yani. Evet hakikaten ben de kaç kere izledim bu arada.
Çok güzel film.
Biliyorsun işte o hikayede Yunan mitolojisinde Aşil nasıl ölüyor? O kuru kalan yer var ya topuğundan.
Şurada.
Top aynen.
Bak gösterebilir misin Sefa?
Şöyle.
Şurası Aşil tendonu işte değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Şurası. Şuradan vuruluyor.
Evet topuğundan vuruyorlar işte.
Topuğundan vuruluyor.
Topuğundan vuruluyor. Hektor biliyorsun yani Türklüğe yakın bir isim. Bizim de sevdiğimiz bir isimdir. Hatta Gazi Mustafa Kemal hani bu Çanakkale zaferinden sonra bir şey. Hektor'un intikamını aldık der mesela. Şimdi böyle ne yaparlar? Adamı böyle Aşil tendonundan da olsa vururlar en nihayetinde. Şimdi bize karşı. Çünkü bakıldığı zaman şimdi dünden bugüne kadar şimdi İsrail'in son süreçte yaptıklarına baktığımız zaman dirsek temasında olan ülkeler Amerika, Yunanistan ki Yunan mitolojisinde bu Aşil yarı tanrı. O dönem mitolojide. Yani bizi durdurabilmek için anca böyle yarı tanrı falan böyle bu tip isimler koymaları gerekiyor. Bizi öyle de durduramazlar. Kaldı ki dünya üzerinde şu an İsrail'i tek tehdit edecek olan devlet, İsrail karşısında tek durabilecek ve İsrail'in bileğini bükecek olan tek devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Çok net. Dünyada bir tek biz varız. İşte biz de bu şekilde böyle senaryolarla bir takım alanı hapsetmeye çalışıyorlar, tecrit etmeye çalışıyorlar.
Bu senaryoda ne var hocam?
Ya şimdi bu senaryoda bak Kıbrıs gitmiş görüyor musun? Yok. Burada münhasır ekonomik bölgeden kaynaklı işte Libya ile karşılıklı sınır esasından kaynaklı Suriye ile komşu ülkelerle olan o münhasır ekonomik bölge ve bu bölgelerden kaynaklı Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarımızın da gasp edilmesi anlamına geliyor. Yani bunları çarpı atın, rafa kaldırın gitsin. Yani Doğu Akdeniz'de herhangi bir şekilde bize yaşama alanı vermiyorlar. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de dünya kamuoyuna hep tek bir devlet olarak Güney Kıbrıs Rum yönetiminden ibaretmiş gibi yansıtmaya çalışıyorlar. Kaldı ki Avrupa Birliği'nin 12,5 milyar dolarlık Türk Devletleri Teşkilatı'na bir yatırımı var, hibesi var. İşte kimyasallar için şu kadar, hatta Kuşak Yol Projesi için bu kadar, şunun için bu kadar gibi. Bununla ilgili işte bazı oradaki Türk Devlet Teşkilatlarından bazıları işte Kırgızistan gibi, Türkmenistan gibi bazı ülkeler Güney Kıbrıs Rum yönetiminde temsilcilik açmaya başladılar ve bir antlaşma imzaladılar. Bu çok tehlikeli. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığının olmaması demek Doğu Akdeniz'de bütün egemenliği Batı'ya vermekle eşdeğer. Kaldı ki dünyadaki ticari anlamda da İsrail'in yapacakları anlamında da çok kritik bir noktaya sahip Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı, yani bizim oradaki varlığımız çok kritik bir noktadır. Bu nedenle bizi tamamen bypass etmeye çalışan projeleri var. Örnek bir İsmet projesi var, gel alabiliyorsak yine Doğu Akdeniz'le ilgili. Evet, şimdi görüyor musunuz burada İsrail merkezini <laughs> çıkıyor buradan. Güney Kıbrıs Rum yönetimine bir hat var.
Uğruyor.
Buradan devam ederek işte Yunanistan üzerinden Avrupa'ya gidiyor.
Yani Türkiye'yi bypass ediyorlar.
Bizi bypass ediyorlar. Tabii Doğu Akdeniz'deki nimetlerden, kaynaklardan, projelerden, her şeyden bypass edilmeye çalışıldığımız bir ortam. Tabii ki biz bunların hiçbirini kabullenmiyoruz.
Mesela şu anda Kuzey Kıbrıs'ta yaşananlar da tesadüfi değil o zaman hocam.
Yok, tesadüfi değil tabii ki. Hepsinin bir nedeni var. Kaldı ki Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bir takım açıklamaları var. Bu Türk Devletler Teşkilatı'nın şu tavrına ilişkin az
Ama orada buluşacaklarmış. Kuzey Kıbrıs'ta buluşacaklarmış.
buluşacaklar ama ben biraz daha infial yaratacak, biraz daha sert söylemler bekliyorum. Sonuç itibariyle yani bizim Kıbrıs çıkarmamız unutulmasın. Verdiğimiz şehitlerimiz unutulmasın. Yani o ada uğruna neler yaptık biz? Yani Mehmetçiklerimiz bütün topyekun oraya gittik ve tabii ki 30 yılda bir tokat vurmamız gerekiyor Yunanistan'a. Yani bir tokat vuruyoruz, bir 30 yıl kadar bir ortada gözükmüyorlar.
En son 96 diyorsunuz.
Evet, aynen.
Kardak.
İşte bir 30 yıl işte tekrardan bir ne derler kaba tabirle bir kaşıntıları tuttu. Şimdi İsrail'in bu bölgede çok daha rahat hareket edebilmesi adına da Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını, Amerika'nın şu anki bütün referans noktası Ukrayna üzerinden Rusya ile bir müzakere süreçleri olduğunu da düşünürsek, orada olası bir ateşkes, kalıcı bir ateşkes olması çok muhtemel gözüküyor. Tek dert burası kaldı şu an. Doğu Akdeniz. Doğu Akdeniz'e en çok kıyısı olan ülke biziz. Yunanistan'ın ne alakası var? İsrail'in ne alakası var bizimle kıyasladığım zaman, ama bütün hesaplar Doğu Akdeniz'deki buradaki kaynaklar.
Ben bir harita gördüm yani İsrail neredeyse şurada kendine münhasır ekonomik bölge ilan etmiş. Yani şuralara kadar.
Tabii tabii. Daha da açılacak. Bayağı bir hudut sınırlarını <laughs> her anlamda genişletiyor. Şimdi bakın şu Gazamarin 1, Gazamarin 2 bölgesi.
Evet. Gazze'de.
Evet, Gazze'de. Burada totalde toplamda 8 trilyon metreküplük bir doğal gaz rezervi ve hidrokarbon yatakları olduğu belirlendi ve bu nedenle Filistin'e, Gazze'ye bir müdahalesi oldu İsrail. Bir sebep öne sürerek, biliyoruz ki hepimizin akıl sağlığıyla oynamaya yönelik bir tavırları var. Ama biz ne yaptık Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Bakın 8 trilyon metreküp için yapılanlar ortada. Pakistan'la çok önemli bir antlaşma imza attık.
Enerji konusunda. Pakistan Enerji Bakanı dedi ki 235 trilyon metreküplük doğalgaz petrol rezervinin çıkarılması, işlenmesi konusunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile anlaştık dedi. Bunun %10'unu çıkarmak için önümüzdeki 8-10 senede sadece 5 ile 10 milyar dolarlık bir yatırım yeterliymiş. Yani 25 trilyon metreküplük bir doğalgaz ve petrol rezervini çıkartacak olan bizleriz. Yani buradaki zenginliği görebiliyor musunuz bu antlaşmadan kaynaklı? Şimdi bu nedenle bu tip antlaşmalar bizim için çok önemli. Neden önemli? Kuşak Yol Projesi'ni alalım.
Gelsin.
Kuşak Yol Projesi biliyorsunuz ki Pekin'den başlıyor Londra'ya kadar, dünyanın bir ucundan diğer ucuna kadar giden bir projemiz var.
Sonraki. Bu değil arkadaşlar.
Çin'in başlattığı bu anlamda. Bu değil, öteki. Evet.
Bu.
Bu. Şimdi bu proje Türker Hocam görüyoruz. Ta nereden nereye kadar uzanan bir proje. Bunun bir başka bir versiyonu da olabilir. Bu birazcık daha detaylı bizim de ülkemizi içinden geçtiği bir resimimiz olacak. Bu o resim varsa onu alalım.
Bir değiştirin bakalım. Onu da görelim.
Şimdi bu değil. Bunu daha sonra isteyeceğiz. Bu şeyle alakalı. Bu da değil. Bir sonrakini alalım varsa.
Bu da değil.
Şimdi olmadı yoksa ötekini alabiliriz. Bu da değil. Ötekini alabiliriz olmadı. Üzerinden, onu ötekinin üzerinden. Daha yakın çekimi vardı. Bu da değil. Şimdi bu Kuşak Yol Projesi, işte Pekin'den başlıyor.
Tamam neyse diğerini verin. Diğerini verin.
Londra'ya kadar uzanan bir projeden bahsediyoruz. Bunun demir yolu ayağı var, karayolu ayağı var, hava yolu ayağı var, deniz yolu ayağı var, dijital İpek yolu var. Yani eski tarihi İpek yolu'nun yeniden canlandırılması. Şu anki ticaret hacminin yani yaklaşık olarak 100 katı daha fazla bir ticaret hacmi, ticaret hareketliliğine sebep olacak bir projeden bahsediyoruz ve bunun siklet merkezi, referans noktası bizim topraklarımızdan geçiyor. Yani bugün Batı Doğu'yla ticaret yapmak istiyorsa üretim tesislerini bizim ülkemizde kuracak ve o şekilde Doğu'ya ticaret yapacak. Doğu Batı'yla ticaret yapmak istiyorsa üretim tesislerinizi bizim ülkemize kurup ne yapacak? Batı'ya öyle ticaret yapacak. Bu sebeple de bize daha sempatik gözükebilmek adına ve bu ticari oluşumun içerisinde yer alabilmek adına daha sağlam bir şekilde bizimle ilişkilerini daha pekiştirmek adına önemli bir takım sonuçlar doğuruyor. İşte Pakistan'la antlaşmamız bununla ilgili. İşte Katar üzerinden gelecek olan doğalgaz boru hattı bununla ilgili. Çünkü biz ticari yolların kesişim noktası oluyoruz. Referans noktası, siklet merkezi oluyoruz. Bu nedenle de çok önemli bu antlaşmalar devam edecek. Yani dış siyasette bizim zenginliğimizi besleyecek, ekonomik anlamda, ihracat anlamında, istihdam anlamında, kazanım anlamında, ekonomik zenginlik anlamında çok değerli sonuçlar elde edeceğimiz yıla giriyoruz. Ne zaman? 2026 bu yıl. 2026'nın altını çizelim çünkü Kuşak Yol Projesi'nin demiryolu ayağı tamamlanmak üzere. İşte hal böyleyken Doğu Akdeniz'deki kesinlikle hep bağlantı yolları hazır zaten.
Yavuz Sultan Selim'den de geçecek.
İran şeyini alabiliriz. İran'la ilgili.
Şu bir dakika kalabilirsek.
Buyurun.
Hocam burada tabii kuzeyden hani bu şekilde Azerbaycan'dan, Türkiye'den bağlanan. Ama mesela bunun güney alternatifi de var değil mi?
Şimdi güneyi var. Tabii tabii.
Şuradan İran üzerinden.
Ama çok masraflı.
Bir de Afganistan, Pakistan Biraz sıkıntılı yerler.
Problemleri var. İşte kuzey koridoru var. Güney koridor, orta koridor.
Kuzey Kazakistan'dan gidiyor direkt.
Tabii. Hem coğrafi zorluklar var.
Rahat. Çok rahat.
İklim koşullarının zorlukları var. Ukrayna-Rusya savaşı var.
Tabii buradaki gelişmişlik çok fazla yani.
Burası yatırım olarak. Çok da evet.
Astana'daki gelişmişlik. Buradan nereye geliyor? İşte oradan Azerbaycan'a gelişmiş bir ülkeden yine bağlanıyor.
Bu nedenle orta koridor çok önemli. En pratik, en az maliyetli ve en kolay yolu ticaretin bu alan orta koridor. Bu nedenle orta koridor hayata geçecek. Bu önemli.
Evet.
İşte bunlar olurken İran gelebilir.
İran gelebilir arkadaşlar.
Şimdi İran'a karşı artık tek referans noktası, tek hedef İran oldu. Kimin için? Amerika ve İsrail için bakıldığı zaman bölgede. Çünkü Suriye'de istedikleri ortamı oluşturdular. İsrail'in üsleri var. Bu anlamda işte Golan Tepeleri var. Oradaki kurdukları karakollar, inşa ettikleri var.
Peki Amerika İran'a saldırırsa ya da İsrail saldırırsa nerelere saldırır hocam?
Tabii ki nükleer tesisler öncelikle hedef olarak alınacak.
Şurada şu noktalar diyorsun.
Çünkü görüldüğü gibi şu noktalar aynen bu noktalar. Zaten bu saldırmaya yönelik olan buradaki yaklaşım hep ne oluyor? Nükleer programı durdurmak. İran'la nükleer programı Amerika zaten bir yere kadar getirdi, geliştirdi. Sonrasında İran Amerika ile bu nükleer programdan çıktı. Bir nükleer haritamız var, onu alabilir miyiz? Şimdi İran'a karşı böyle bir nükleer programı durdurmazsan, bu müzakere süreçlerini durdurmayarak tıkarsan sana savaşırız diyor.
Gelsin nükleer harita.
Bu değil ama bu gelmişken bunun üzerinden de söyleyeyim. Az önce dedik Golan Tepeleri dedik.
Söyle hocam.
Değil mi? İşte Golan Tepeleri Hermon Dağı üzerinde İsrail'in kendi kurduğu stratejik radar noktaları var, karakollar var. İşte bu etki alanına bakar mısınız? İsrail şu an Suriye'nin bugünkü halinden önce, yani Golan Tepeleri üzerinde özellikle alçak irtifa uçan uçaklar, savaş uçaklarını gözlemleyemiyordu. Radar yakalayamayabiliyordu ama şimdi Golan Tepelerine kurdukları bu radar istasyonları sayesinde bizim sınırlarımızdan da kalkan uçakları da tespit edebiliyorlar radarlarıyla birlikte. Bu nedenle çok stratejik bir noktayı aldı Suriye'de. Çok önemli stratejik noktaları aldı, ele geçirdi. İsrail Suriye topraklarında ve İran'a karşı müdahale ilişkinde çok önemli o uygun zemini oluşturdu. Nükleer haritayı alabilirsek dünyadaki hangi ülkenin ne kadar nükleer silahı var konusu. Hani İran'a karşı bu değil, nükleerle ilgili bir durum olacak. Onun üzerine gidelim. Bu da değil. Zaten şey yapar, Rusya var.
İzleyicilerimiz diyecekler ki şimdi rejideki arkadaşlar ne var ne yok hiç izlemiyor mu diyecekler.
Bir sıralama, biz sıralama da vermedik. Biz onunla alakalı da olur.
Yok biz sıralama vermedik de.
Tamam yani şimdi o zaman
Eksik mi acaba?
olabilir, olabilir.
Olabilir, bilmiyorum.
Şimdi şuna gelecektim orada.
Bir kere daha refreshleyin istiyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi dünyadaki nükleer silah oranının, silahlanma oranının yarısı neredeyse Rusya'da. Önemli bir kısmı Amerika'da, önemli bir kısmı Çin'de ve diğer ülkelerde dağılıyor. Madem nükleer silahlanmaya ilişkin bir süreç, bir programın durdurulmaması bir savaş sebebi ise o zaman Amerika bu anlamda Kuzey Kore'yle de bu anlamda bir savaş ilan edebilir. Rusya'ya bu konuda, değil mi? Nükleer silahlanmayı artık durdur yoksa sana da savaş açacağız diyebilir. Yani İran için bir bahane arıyorlar. İran'a saldırmak için bu nükleer program durdurma bir işin bahanesi.
Bahanesi.
Bahanesi İran'a müdahale olacak. Yani 2025 yılı Amerika ile İsrail'in İran'a müdahalesiyle olan geçecek bir yıl. Tabii ki İran bu anlamda çok kolay bir lokma olmayacak. Oraya piyadelerini sokabilmesi, orada varlığını gösterebilmesi falan çok çok uzun süreçler bunlar. Ama müzakere süreçleriyle halletmeye çalışıyor. Trump'ın bu klasik tavrıdır bu. Ki ne diyoruz biz? Simsar Trump. Önce bir olayı senarize eder, ortaya koyar. Müzakere süreçlerine koyar. Müzakere süreçleri olmasa da askeri müdahaleden bahseder. Bir sonraki şeylere geçelim lütfen.
Gelsin arkadaşlar, diğer görsellere bakalım.
İran'dan sonra geçelim. Yani İran'a saldırı söz konusu. İran'a saldırıdan sonra da ne olacak? Tabii ki bu projeyi de geçelim, bunun üzerinden de konuştuk. Evet, mesela bu çok önemli. Hayata geçirmek istedikleri projelerden bir tanesi de bakın önceden ne diyorduk biz Türker Hocam çok iyi açıkla. Sen de bunu defaten işledin, anlattık. Davut Koridoru vardı.
Evet.
Değil mi? Neydi bu? İsrail için güvenli bir tampon bölge. Şimdi artık bu yerini neye bıraktı? Dürzi İsrail koridorunu bıraktı. Aslına bakarsak şekil olarak aynı, isim olarak değişti.
Aynı.
Yeni şekillenen Suriye'de burada bir teröristan var. Terör unsurlarının bulunduğu bir bölge. Burası mevcut Suriye hükümeti ve Dürzileri de kendine kalkan olarak kullanarak buradaki yeni güvenli tampon bölgeyi inşa etmek üzere şu an İsrail. İran'a müdahale sonrası ne olacak? Tamamen Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile karşı karşıya kalan bir İsrail olacak. Bu kaçınılmaz.
Tabii orada Netanyahu bizzat Trump'a söyledi bunu kameraların önünde. Trump da Türkiye ile sizi barıştırırım ama sen yine de onlara karşı bir şey yapamazsın gibi, hani Trump Türkiye'yi koruyan bir tavrı vardı.
Ama ne zaman oldu?
Ama ne zaman oldu?
T-4 hava üssünü İsrail bombaladıktan sonra.
Ha evet.
T-4 hava üssü kimdeydi önceden? Rusya'nın hakimiyetiydi.
Rusya'daydı.
T-4 hava üssüne sahip olmak ne ifade ediyor Suriye'de? Suriye hava sahasını kontrol ediyorsun anlamına geliyor. Peki T-4 hava üssü kime verilecekti? Mevcut Suriye El Şara hükümetiyle biz askeri ve enerji anlamında birçok anlamda bir biliyoruz. Bir dirsek temasımız var. Türkiye'ye verilmek üzereyken hemen öncesinde İsrail burayı bombaladı ve bunu bir uyarı olarak, Türkiye'ye yapılmış bir uyarı olarak adletti.
Yani aslında şeymiş hocam, yani anladığımız kadarıyla İsrail ve Türkiye gerçekten de burun buruna gelebilirler. Öyle zannedildiği kadar uzak bir durum değil sanki yani. Hani biz Suriye'de İsrail'le kapışabiliriz.
Tabii ki zaten bu konuda şakamız olmadığı çok biliniyor. Netanyahu o yüzden soluk soluğa Trump'ın yanına vardı gitti koş. Çünkü T-4 hava üssünü bombaladılar ve biz bundan kaynaklı huzursuzluğumuzu dile getirdik. Suriye topraklarında T-4 hava üssünün bizim muhtemizde olması demek o hava sahasını bizim kontrol edeceğimiz anlamına gelir. Bu da İsrail'i oldukça rahatsız eder Amerika'yı da. Çok büyük bir yanlış yaptıklarının farkına vardılar.
Çünkü bunun bir adım sonrası tamamen İsrail'e aynen senin ifade ettiğin gibi Türker Hocam bir sıcak teması getirecek.
Öngörün ne hocam? Bundan sonra İsrail, bugün bu arada şey vardı, muhalefet, İsrail'de muhalefetin lideri İsrail'de iç savaş kaçınılmaz diye bir açıklama yaptı. Bakın ilginç bir açıklama. Netanyahu'dan da cevap geldi. İsrail'de iç savaş olmayacak şekilde. Netanyahu içerideki durumu tutmak için daha da mı saldırganlaşacak?
Daha da saldırganlaşacak ama İsrail'in başını ağrıtacak süreçlerden bir tanesi de Suriye'deki her geçen gün artan artmaya da muktedir o iç savaş, iç karışıklık. İsrail oradaki varlığını çok rahat sürdüremeyebilir bu saatten sonra oradaki. Çünkü buradaki bu yapılanma, İsrail ve Amerika'nın istediği yapılanma nereden bakarsak bakalım istedikleri düzeyde kontrol edebilecekleri süreçler şeklinde devam etmeyecek. Elbet en nihayetinde İsrail kendi içerisindeki o düzeni de sağlayamayacak. Bu savaşla sürekli saldırıyla olabilecek bir durum değil. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile karşı karşıya gelmek istemiyorlar. Çünkü ilk planda İran var. İran konusu hallolduktan sonra ister istemez kaçınılmaz bir durum var. Neden? Bir harita var İsrail'le ilgili. Ortasında bir haber yazıyordu. Onu verelim lütfen rejimizden.
Evet, onu versinler.
Çünkü nedeni bu.
Peki bunu hemen söyleyeceğim ama hocam mesela İran'a saldırırsa İran'dan olası bir göç Türkiye'yi nasıl etkiler?
İşte bu. Şimdi tabii ki bizim zaten Orta Doğu'daki bütün yaşanan bu reaksiyonlar sonrası, süreçler sonrası hep bir göç dalgasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Hem komşuluk hukuku anlamında, komşuluk ilişkileri anlamında biz bu anlamda tabii ki hani gereğini yapıyoruz ama bu çok daha ötesine geçen süreçler oluyor.
Yani bu içeriği de çok etkiler bizim içeriği ya.
Tabii çok etkileyecek. Zaten yeterince bir göç alınma durumu var.
Zaten var.
Bu nüfusu kontrol edebilmek, bu nüfus ve ekonomik o dengeyi sağlayabilmek gittikçe zorlaştırıyor. Bu nedenle de çok doğru bir nokta. Buna da bir önlem almak gerekecek.
Evet. Ne diyor hocam haberde?
Şimdi burada ne diyor? İsrail medyası diyor ki İsrail topraklarının tamamı yakında bu hale gelecek. Yani bizim artık 22 ilimizi de kapsıyordu. Şöyleydi onların haritası Türker Hocam.
Bayağı kaplamışlar bu sefer hocam.
Şimdi artık Karadeniz'e falan kadar çıkmışlar. İşi bayağı ilerletmişler yani.
Evet. İlerletmişler.
Nasıl Doğu Akdeniz'de <laughs> oradaki münhasır ekonomik bölge deniz yetki alanlarını böyle kendilerince ilerlettilerse burada da yukarı kuzeye doğru, kendi kuzeylerine doğru bayağı demişler ki gelmişken
Yani şu haritayı bizim beynimize nakşetmişlerdi kendilerince. Şuradan gelen.
tabii şurası vardı.
Ama buraları falan yoktu.
22'li kapsayan bir görüntü vardı.
Yani Kars, Ardahan, Trabzon, Rize hepsi var bu sefer.
Tabii şimdi kağıt üzerinde bunları yapmak kolay. Hedeflerin bu olduğunu da çok net olarak biliyoruz ama biz İsrail'le burun buruna geleceğiz ve gerçekten çok sıcak, epey bir süreç alacak bir savaş ve çatışma içerisinde olacağız.
Yani bu sözde Büyük İsrail Devleti, Irak, Suriye, Ürdün, Gazze her yere almış.
Evet, Büyük İsrail projesi, evet Büyük İsrail Devleti.
Bir de Türkiye'nin de yarısını almış.
Tabii bize bu, şimdi Yunanistan'ın da var, Megola İdea var. Onların da şöyle bir alan var. Bize herhalde şöyle bir İç Anadolu'ya kendilerince.
Aslında ama mesela Sevr'de yapmak istedikleri o değil miydi hocam?
Tabii ki.
Aynı plan aslında hep devam ediyor.
Tabii.
Hiç vazgeçmiyorlar.
Sürekli var. Tabii ki hiç vazgeçmiyorum.
Yani o plana göre Türkiye hakikaten de burada kalıyordu neredeyse.
Evet.
İç Anadolu'da.
Tabii. Tabii ki kesinlikle amaç bu ama tabii ki.
Hayret, Hatay'ı bırakmışlar hocam.
Şimdi onu zaten nedir? Bir grafikere verirler tekrar oraya <laughs> sarı.
Orayı da boyarlar.
Yani tabii ki bu işler böyle kağıt üzerinde kalır. Kalmaya da mahkum. Nasıl onların Doğu Akdeniz'de bir takım projeleri var. İşte EastMed projesi var. Birçok projeler var. İşte G20 Hindistan zirvesinden çıkan yeni Hindistan baharat yolu var. Birçok zırvalıklar var. O zırvalıklardan bir tanesi de kendileri için bu. Yani karşılarında başka ülkeler yok. Çok isim vermeyeyim. Olmasın, ayıp olmasın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Bizim şakamız olmaz.
<laughs> Evet. Şu şeyi versenize tekrar. Kuşak Yol projesi olan büyük haritayı verebilir misiniz arkadaşlar? Hocam buradan Avrupa'ya biraz lafı getireyim istiyorum. Yani Avrupa'da bir karışıklık söz konusu. Ama bir yandan da işte İtalyan Başbakanı Meloni Amerika'ya gitti. Trump'a dedi ki ben buraya Avrupa Birliği'ni temsilen de geldim. Avrupa Birliği aslında bir şu anda temsil sorunu yaşıyor. Merkel'den sonra orası çok boş kaldı gibi sanki. Ama Macron sahiplenmeye çalışıyor ama işte Meloni de demek ki sahipleniyor. Trump da Avrupa'ya karşı çok haz etmiyor gibi. Avrupa'yı nasıl bir gelecek bekliyor hocam?
Zaten Avrupa Parlamentosu seçimlerinden sonra biz bunu söyledik. Yani daha böyle milliyetçi kanadın ağırlık, daha ulusalcı kanadın seçim sonuçları olarak okuduğumuz daha ağır bastığı ve daha içe dönük politikalar, kendi içe dönük politikalarını yürüteceği, böyle artık savaşlardan yılmış, bıkmış, sömürü ekonomisi değil de hani artık yeni çağın, yeni adil dünya, çok kutuplu adil dünya düzeninin bir gereği olan, gerçeği olan üretimle, çalışarak, emekle, karşılıklı stratejiyle, karşılıklı fayda odaklı saygılı ticaretle bir noktaya gelinebileceğini bilen emekçilerin ağır olduğu seçim ki Amerika'da da bu oldu. Çünkü bu anlamda Trump'ın ilk yaptığı şey bir bilanço koymak. Bu bilanço dahilinde de o ticaret açığını kapatabilmek vardı. Yani sömürle bu işin olmadığını, işgalle, soykırımla olmadığını ya da bundan sonra olmayacağını, çünkü Asya Pasifik'ten gelen stratejiler var, dayanışma var. Aynı amacı hizmet eden toplumların bir özelliği vardır birbirlerini yukarı çıkartmak için. Ellerinden geleni hesapsız kitapsız olarak yaparlar. İşte bu karşılıklı fayda odaklı bir anlayıştır. Bu anlayışı artık farkındalar ve ne dedi Trump? Yıllık dedi 360 milyar dolarlık Avrupa'yla dedi ticaret açığımız var ya dedi. Ya biz dedi artık enayi Sem amca enayi olmayacak dedi. Bu bilançoları açtı, vergileri koydu. Şimdi bu söylemlerin piyasaya nasıl yansıdığına bakıyor. Bir 90 günlük bir erteleme var. Bu senaryo, çizdiği senaryonun nasıl gerçekleşeceğine bakacak. Tabii ki Amerika ile Çin hariç bu arada. Ya bu gümrük vergileri konusunda bir uzlaşma, bir müzakere süreçleri tabii ki tüm hızıyla başladı. Ama ticaretin akışını kesemezsiniz kesinlikle.
Kim etkilenir orada hocam? Çin mi Amerika mı?
En çok mu?
Evet.
Bence Amerika daha çok etkilenir. Çünkü Amerika, Çin yapay zekadan teknolojinin her alanına kadar, tarımsal üretime kadar her anlamda çok önemli merhaleler kat etti. Çok önemli bir noktaya geldi. Bir de Çin'le o karşılıklı özellikle Soğuk Savaş sonrası Çin'in başlattığı çok önemli bir akım var.
Önce komşu ülkelerden başlayan, sonra dünyanın geneline yayılan, hatta Afrika'da başta olmak üzere günümüzde çok önemli sempatiyle, yatırımla, teşvikle, hibelerle projeler üreterek ekonomik kazanımlar sağladı. Ve bu sempati oluşturdu. İşte bu sempatiyi artık kullanma zamanı Çin'in çok büyük bir artı değer katıyor. Bu ne anlama gelecek? İşte Amerika ile bu gümrük vergilerinden kaynaklı ticaret yapamayanların yöneleceği yine Çin olacak. Çin aslında dünyada çok sempati görüyor genel anlamda Batı dışında. Yani Batı yumuşak güç olarak her zaman Çin aleyhine propagandalar yapıyor ama Çin bu engeli de aştı, kabul edelim. Daha 90'lı yıllara falan bakalım. Çin malı dendiği zaman tukaka ilan ediyorduk. Ya bu Çin malı, bu Çin malı. Şimdi Çin malı dediğim zaman artık bambaşka şeyler algılanıyor. Çünkü her kalitede, en üst düzeyde kalitede üretim var. Maliyet olarak da zaten ticaret yollarını yapmasının en önemli sebepleri de bunlar. Çünkü ürünlerini tüm dünyaya satmak istiyor. Kaliteli, ekonomik, ulaştırılabilir çok kısa sürede. İşte bunu hibe teşviklerle Çin Devlet Bankalarının ilk etapta 1 trilyon dolarla bütçeyle bu kalkınma şeyine, orta koridora yatırım yaptığını biliyoruz. Ve bağlısı koridorlar var işte Basra Körfezi'nden yine işte Şırnak tarafından orta koridora bağlanan kalkınma yolu var. Yukarıda Zengezur var. Ki Avrupa Birliği şaka mı artık bilemiyorum. Türk Devletleri Teşkilatı'na Zengezur koridoru, yani orta koridor için de belli bir miktarda hibede bulunmuş. Şaka gibi. Yani Zengezur koridorunu hayata geçirmesini engelleyen Avrupa, kalkınma yolunun Şırnak o kapı, Ovaköy kapısını 6 yıl tutan, kapalı tutan Amerika şimdi bu projeye sözde yardımda bulunmaya çalışıyorlar. Çünkü bu proje artık çok ciddiye binmeye başladı. Türkiye bir yatırım merkezi olacak. Bu treni kaçırmamamız lazım. Çok önemli bir fırsat geliyor. Dış ilişkiler anlamında doğru temaslarımız var, doğru antlaşmalarımız var, doğru yatırımlarımız var. Bunlar bu süreçler böyle devam ederse hakikaten önemli zenginlikler elde edeceğiz. Üretim merkezi olacağız.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Doğan Hoca ve Koray Hoca Perşembe gecesi Ne Var Ne Yok canlı yayınında olacaklar 23.30'da. Onu da hatırlatması yapalım.
Heyecanla bekliyoruz.
Biz de öyle hocam. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Doğan Akdeniz ve Koray Kamacı Ulusal Kanal'da ve Lider Haber TV'de karşınıza geliyorlar. Orada da yine birlikteliklerine yayında da devam ediyorlar. O programda da hangi günlerde hocam?
Çarşamba 22 Lider Haber TV Analiz Merkezi, Pazar günleri 21.30 Ulusal Kanal Stratejik Akıl.
Ulusal Kanal. Efendim bizler de Ne Var Ne Yok'a bekliyoruz. Videonun altına yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Abone olursanız bizi sevindirirsiniz, mutlu edersiniz. 800 bine az kaldı sizlerin destekleriyle.
O maşallah.
Teşekkür ederiz hocam. Görüşmek üzere, hoşça kalın.